Herkese tekrar selamlar. HAVAGROUP T V YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kuvvetli soğukların ülkemize giriş yapmasına az bir süre kaldı. Biz de sizi bu atmosferik hareket hakkında bilgilendireceğiz. Şimdi hemen videomuzun başlıklarına geçelim. bir. Önce soğuyoruz. iki. Deniz desteği hangi illerde? üç. Ocak sonu ve Şubat başı. dört. on altı günlük kar durumu. Ocak ayı ilk on günü bildiğiniz üzere bir önceki videomuzda dediğimiz gibi sıcak geçti. Şimdi sırada soğuklar var. Önce batıdan giriş yapacak olan soğuk ve kar doğuya doğru ilerleyecek ve etki alanı hızla genişleyecek. Bu soğuklar ile ülke genelinde sıcaklar normalden altı on derece daha soğuk olacak gibi görünüyor. Özellikle çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi soğuk kendini iyiden iyiye hissettirecek. Bu süreci YouTube topluluk kısmına yayınladığımız günlük tahminlerden de takip edebilirsiniz. Şimdi ekranda bir harita göreceksiniz. Bu haritayı tüm verilerin ortalamalarını alarak sizlere özel hazırladık. Bakabilirsiniz. Şimdi ise deniz desteğinden faydalanacak illeri merak edenler özellikle bu bölüme dikkat. Deniz etkisi kar alacak illerimiz şunlar: İstanbul, Kocaeli, Balıkesir, Bursa, Yalova, Sakarya, Düzce, Zonguldak, Bartın, Kastamonu ve Sinop. Deniz desteği alabilme ihtimali bulunan illerimiz ise Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. Daha sonra pazar gününden itibaren sıcaklıklar mevsim normalleri civarında seyredecek gibi görünüyor. Şimdi geçelim asıl kış soğuklarının görülebileceği yaklaşık tarihlere. on yedi yirmi üç Ocak tarihlerinde gelecek soğuklar yurdumuzun kuzey kesimlerinde ve yüksek kesimlerde yerel kar yağışlarına sebep olabilir. Asıl soğuk kar ise yirmi üç Ocak tarihinden sonra görünüyor. Bu soğuklar daha geniş ve uzun sürebilir. Bu şekilde Şubat ayının ilk yedi on gününü de kapsayabilir. Aynı şekilde süreçte neredeyse ülkemizin tamamı kar alabilir. Bu nedenle bu soğuk periyodu sizin için yakından takip ediyor olacağız. Azerbaycan için ufak bir tahminde bulunalım. Ardından Türkiye'nin on altı günlük kar birikimi ekrana gelecek. Azerbaycan'da Ocak ayı ortasında kar getirmesi muhtemel bir soğuk bulunuyor. Bunun yanında Ocak sonu ve Şubat ilk on günü içerisinde Azerbaycan geneli soğukların etkisinde kalabilir. Ve geldik son bölümümüze. Merak edenler için on altı günlük kar birikimi haritamızı sizlere bırakıyoruz. Haritaları inceleyebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tahmin videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Instagram hesabımızı açıklamadaki linke tıklayarak oradan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.